Küre. Arkadaşlar küreyi uzayda düşünecek olursak bir noktaya eşit uzaklıktaki mesafelerin birleştirilmesi sonucu oluşan geometrik cisme biz küre diyoruz. Evet, bu merkezimiz ve bizim dünyamızı düşünürseniz, evet, küremiz. Bu da yarıçapı olmakta. Özelliklerine bakalım hemen. Hacim diyelim. Yüzey alanı diyelim. Arkadaşlar hacim dört bölü üç çarpı pi r küptür. Pi r küp çarpı dört bölü üç hacmi vermektedir. Yüzey alanı ise dört çarpı pi r kare şeklinde elde edilmekte ol- olmaktadır. Yüzey alanı böyle arkadaşlar. Hemen bir iki örnek yapalım. Örnek dedik. Evet. R eşit altı olan kürenin hacmini ve yüzey alanını bulalım. Evet. dört bölü üç çarpı pi çarpı altının küpü. altının küpü altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı altı iki yüz on altı çarpı dört bölü üç pi yapmakta. iki yüz on altı ile üçü sadeleştirirseniz yetmiş iki yapar. yetmiş iki ile de dördü çarparsanız arkadaşlar iki yüz seksen sekiz pi yapar. Evet. Yüzey alanına bakacak olursak yüzey alanı da dört çarpı pi çarpı altının karesi olacaktır. Burası otuz altı, dört ile çarptığınız zaman yüz kırk dört pi çıkar yüzey alanımız. Evet. Bununla ilgili üç tane soru yapalım hemen küreyle ilgili. Soru diyoruz. Soru diyoruz. Ve soru diyoruz.
Evet, birinci sorumuz. Evet, bir küre arkadaşlar bu. Küre içinde yapılmış bir koni. Kürenin yarıçapı R küre eşittir on santim ve koni tabanı, koni tabanına ait yarıçap yani R koni diyelim buna da altı santimmiş. Evet, koninin hacmi sorulmakta. A, B diyelim. Buraya da tepe noktası T diyelim. İkinci sorumuz. Tam küre şeklinde bir cisim birbirine dik iki kesit ile dört eşit parçaya bölünmüştür. Elde edilen bir bölü dörtlük parçaların her birinde bir koniye yanal yüzey olabilecek kaç yüzey vardır? Evet, küreyle ilgili diğer sorumuz. Çapı dört santim olan küre şeklinde bir elmanın yarısı streç film ile sarılacaktır. En az ne kadar streç filme ihtiyaç vardır? Evet, cevaplarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, koninin hacmi sorulmakta. Koninin hacmini bulabilmek için nelere ihtiyacımız var? Elbette ki yarıçapa ve yüksekliğe ihtiyacımız olacak. Evet, buraya O iki diyelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi koninin merkezi olsun. Ve burası da O bir. Bu da O bir de bizim küremizin merkezi olsun. Şimdi küreninki on santimmiş. Konininki altı santimmiş. Evet, yarıçaplar bu şekilde. Şöyle yaparsak eğer, burasında doksan derece olduğunu unutmayalım. Burası on mudur? Burası on mudur? Evet. Burası altı, burası on sa şurası ne olacaktır arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeninden burası sekiz olacaktır. Şimdi ben koniye ait yüksekliği buldum mu? Evet buldum. Kaç? on sekiz birim. Yarı çapım nedir? altı birim. Hacmi bulmak için V koni diyelim. Eşittir. Taban alanını yani pi r kare, pi çarpı altının karesi. Yükseklikle çarpıp yani on sekizle çarpıp üçe bölmem gerekecek. Evet, üçe böldüm arkadaşlar. Burası ne kaldı? altı. Pi çarpı otuz altı çarpı altı. altı kere otuz altı iki yüz on altı çarpı pi çarpı pi. Yani koninin hacmi neymiş arkadaşlar? iki yüz on altı pi'ymiş diyebiliriz.
Devam ediyoruz. İkinci sorumuz. Tam küre şeklinde bir cisim birbirine dik iki kesit ile dört eşit parçaya bölünmüştür. Elde edilen dörtte birlik parçaların her birinden bir koniye yanal yüzey olabilecek kaç yüzey vardır diye sorulmuş. Evet, siyahla göstereyim hemen. Arkadaşlar bu küremiz. Evet. Şu da merkezimiz. Şimdi kaç parça, kaç iki kesitle parçalanmış. Yani bir şöyle parçalanmış. Bir. Bir de şöyle parçalanmış. İki. Yani şurayı çekip alacağız. Şurayı attık. Şurası bir parça. Şuraya attık. Şurası ikinci parça. Şuraya da attık. Ki burası da üçüncü parça. Elimizde ne kaldı? Şöyle bir parça kaldı elimizde. Evet, şu tarafını görebiliriz hatta. Evet, bakacağınız zaman bizim bir koniye parça olabilecek bir ve iki kısım olmaktadır yanal yüzey olarak. Yani sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? ikidir diyebiliriz. Evet, çapı dört santim olan küre şeklinde bir elmanın yarısı streç film ile sarılacaktır. En az ne kadar streç filme ihtiyaç vardır? Yani biz burada ne bulacağız arkadaşlar? Yüzey alanını bulmamız gerekecek. Evet. Bu bir elma, küre şeklinde bir elma. Şurası dört birim olmaktaymış O merkezde. Evet. Şimdi bakın, yüzey alanının yarısına ihtiyacım var. Yüzey alanının yarısı burayı ve bunun arkasını vermektedir. Şimdi burayı kaplayacağım bir, bir de şu üstü var.
Yani şu dairenin alanını da kaplayacağım iki. Yani yapmam gereken işlem nedir? Bu kürenin yüzey alanının yarısını bulmak ki şu altının tamamını kaplayabilmek için gerekecek. Ve üstteki şu kesilmiş kısmı kaplayabilmek için de şu kısmı kaplayabilmek için de bir de şu dairenin alanı kadar bir streç filme ihtiyaç duyacağım. Yüzey alanımız nedir arkadaşlar? Yüzey alanımız eşittir dört çarpı pi çarpı r kare. dört olduğuna göre dördün karesi yani on altı. on altı çarpı dört de altmış dört olduğundan altmış dört pi yapar yüzey alanı. Bize ne kadarı lazım arkadaşlar yüzey alanının? Yarısı lazım çünkü elmamız yarım. Yarım yüzey alanı dersem eşittir altmış dört pi bölü ikiden otuz iki pi yapar. Tamam. Alt tarafını sarabildik. Tamamını dönebildik. Alt kısmı tamamen kapalı. Sadece üst yüzey açık kaldı. Üst yüzey içinde bu şuradaki dairenin alanı kadar bir streç filme ihtiyacım var. Dairenin alanı diyelim. Eşittir pi r kare arkadaşlar bildiğiniz gibi. R nedir? dört. dördün karesi. O da on altı olacağından on altı pi yapar. Şimdi otuz iki pi altı için on altı pi üstü için toplam kırk sekiz pi kadar size bir streç film lazım diyebiliriz. Evet. Şurası yarı çapı arkadaşlar. Çapı diye yazmışız. Evet değerli arkadaşlar. Küre ile ilgili size belirtmek istediğim sorular bu şekilde.